Ee, derslerimize hoş geldiniz. Bu dersimizde C++'a devam ediyoruz. Aşağıda kanalımıza abone videomu like atmayı unutmayın. Bunları yapın lütfen. Yaptığımız mı? Yaptıysanız başladık. Evet, bugün videonun başında görmüşsünüz zaten, değişkeni öğreneceğiz. Değişkeni int main içi nerede yapabiliriz? Şunu içeri yapabiliriz. Ben şuraya yapacağım. String diyeceğim. Ve isim diyeceğim ilk olarak. Ben buna Ali diyeceğim. Son nokta virgül koymayı unutmuyoruz. İsim değil, isim eşittir Ali. Eşittir işaretini unutmuyoruz. Başa string olduğu belirtmek gerekiyor. Böyle açacağım bir tane. Yaş int diyeceğim. Yaş ne olsun yaşı mesela bunun? on dokuz. Ama bu string olmayacak. Başındaki kaldırıyorum. Sonra bunlar bir dursun. Şöyle bir yapalım hemen. Ben Ali değil. Merhaba, ben isim diyeceğiz buraya. İsim. Hı. Ve devam edeceğiz. Şunu biliyorsun artık. İlk videoyu izlediyseniz bilirsiniz. Tekrar söylüyorum, aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonra da şu videoya bakın. Eğer izlemediyseniz. Sonraki şeyimiz şu. Yaşın yaş diyeceğim şuraya. on dokuz yaşındayım. Vayım. Orada tırnak atmayı unuttum.
Basalım bakalım ne çıkacak şimdi. Tahmin edeceğiniz gibi merhaba ben Ali on dokuz, evet. Ne oldu? Türkçe karakter kullanmayacağız. Ya Sin dayım. Aynen Yasin dayım. Dedik. Bir de şöyle bir tane endl atalım ki alt satıra geçsin. Çalıştırıyorum. Merhaba ben on dokuz yaşındayım. Şuraya boşluk bakalım bir. Bir tane hata var. Tamam oldu. Merhaba ben on dokuz yaşındayım. Şimdi bunları öğrendik. Gelelim öbür değişkenlerimize. Bunu yaşa biraz küçültelim. Okula gidiyorsun daha. on dört yapalım. İlk on dört, on dört buçuk olsa hatta. Tabi hata verecek çünkü bu int virgül olmaz. Oluyor. Neden vermedi? Abi ben on dört buçuk demez. on dört der. Çünkü int dedik biz buna. Yani virgüllü kısmı atıyor. Ben buna float dersem virgül on dört buçuk yaşındayım. Yasındayım. Yas, şurada A, A, A yazmayı unutmuşuz burada bakın. Yaz. on dört buçuk yaşındayım tamam. Listeye falan gidiyor. Not ortalama. Buraya bu sefer char diyeceğim. Not ortalamam ortalaması S kar değişkenine gelelim. Yani burada bunu tek tırnak içinde göstereceksiniz. Ve not ortalaması A tıklıyorum şuraya. Not ortalaması şuraya nokta virgül koymamışız. Not ortalaması dedim ve Yani not ortalamam. Böyle boşluk atalım. Not ortalamam. A. Bir nokta koyduk zaten, bize boşluk bırakmasın. End line ekledim şuraya bir. Alt satıra geçsin diye. Alt satıra geçti. Şimdi yapacağım öbür şey ne? Bir şey daha yapacağız ama kârda bir şey daha göstermek istiyorum. Ben şuradan açacağım YouTube'u. Google'ı. Ve şuradan bir şey daha göstereyim size. Burada S ASCII table diyor. Görseller. Evet, şimdi gelelim şuradan. Şuradan char var. Burada dekte bir sayı değeri var gördüğünüz gibi. Mesela burada A kaçmış? altmış beş gördünüz. A altmış beş. Ben buraya A yazmak yerine altmış beş yazsam ne olur? Tırnak içinde değil bak. Direkt A. Direkt altmış beş. altmış beş. Bu, merak etme, bu i demez. A. Niye? Çünkü A'nın ASCII değeri altmış beş. Ben burayı seksen beş desem ne? U'nun ASCII tablosunun değeri seksen beş. Bir kontrol edelim isterseniz. seksen beş, bakın U diyor. yüz yirmi yedi var der. Ona bir bakalım. Birden fazla karakter ona basın, ona yazınca ne olacak? yüz yirmi yedi. Del diye bir şey yapmıyor. Birden fazla karakter. Peki ben buraya olmayan bir şey yazarsam ne olur? Hemen bir deneyeyim.
X yazıyor. X bin X mi yoksa olmayan bir şey olduğu için mi X yazdı bakalım. Evet, X'miş bin. Boş olarak bırakıyor. Evet. Ya da belki onda bir değeri vardı, bilmiyorum. X kaç? Bunu da öğrenmiş olduk. Şimdi gelelim Bool'a. Bir altmış beş diyelim şimdi. altmış beş. Tamam. A'yı gördük ya, değil mi? Aynen, A'yı görüyoruz. Şimdi bir de buradan reşit olup olmadığını görelim. Aynen öyle. Reşit olup olmadığını görelim. Reşit. Bunu Bool'a reşit. Bool'sa iki değer alır. Ya true ya false. Başka bir değer alamaz. True diyelim biz. True. True, false, false. on dört buçuk yaşında. Eşit değil yani false. on sekiz yaşından küçük çünkü. False. Peki. False demek yerine sıfır da David, onu birazdan göstereceğim. Reşit diyelim. Reşit diyeceğiz bu arada. S şey tutacak artık. Almaz. Tamam. Reşit dedik ve bir şey daha var. End line diyeceğim. Bu arada bu bayağı uzuyor. Gördüğünüz gibi sonrası dediğim gibi. İyice yazabilirsin. Line. Bunu kaydırmak gerekiyor artık. Sıfır zaten sıfır yazdı gördüğünüz gibi yazmak yerine. Bak, false yazmak yerine sıfır yazdı. Yani buraya bir yazarsam da true alır ama bir, do bir doğru değil tabii ki. Bakın. Bir. Ya bu true false olarak alıyor. False'u sıfır, true'yu ha false'un karşılığı sıfır, true'nun karşılığı Bunun karşılığı da birdir. Ona gereken bir şey daha var. Bir şey daha var. İşte son bir tane kaldı. Double. Double'la float birbirine benziyor. Bu double da yapabilirim. Ben bir fark olmuyor. Bakın. Bu, U bile. Fark olur mu? Olmaz. Double'la float arasında ne fark var diyeceksiniz. Ben bunu double yapsam şunu bayağı bir uzatabilirim burasını. İlk dört basamağı aldık gördüğünüz gibi sadece. Bayağı uzatamıyorum. İlk dört basamağı aldık. elli iki, on beş. İlk dört basamağı yuvarlayarak aldım. Çünkü bu on beş. Ama şimdi bunu uzatalım. Float ne kadar alır sizce? Float desek ne olur? Aa, ismi silmiş canım. Belki ismi silmişiz. Float sadece buraya alıyoruz. Ve çalıştırıyoruz. on dört beş ilk üç karakter. üç karakter var. Float kaç karakter alır sizce? İlk dört karakter. İlk de ilk dört karakter alıyor yani kısacası. Bir fark var mı? Double da deneyelim isterseniz yine. Bir fark görünmüyor. Çok belirgin bir fark yok bu ikisi arasında. Bu videodan bu kadar. Aşağıdan kanalıma ve videomuzu like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye. Bye.